Çin Seddi dendiğinde ejderha gibi uzayıp giden dağların üzerinde bir yapı aklımıza gelmektedir. Çin Seddi'nin Çince adı 10.000 li uzunluğundaki duvardır. Çin Seddi'nin uzunluğu kilometre olarak ifade edilecek olursa ortalama 6700 kilometre uzunluğundadır. Temeldeki genişliği 6,5 metre olan duvarın üst bölümdeki genişliği ise 5,7 metredir. Duvarın yüksekliği 8,5 metre, büyük kapıların ve geçitlerin yer aldığı alanlar 12 metreye ulaşmaktadır. Ayrıca dağların yüksek zirvelerinde bu yükseklik 1,5-2 metreye kadar düştüğü de belirtilmektedir. Burçların yüksekliği yaklaşık olarak 1 ila 1,7 metre dolayındadır. Çin Seddi'nin bir kısmı kerpiçten, bir kısmı da taştan yapılmıştır. Po Hai Körfezi'nde deniz kıyısında başlayan kalıntılarıyla son derece önemli bir yapıdır. Çin Seddi, Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanır. Doğuda Kansu bölgesinin Jiaguan şehrinde başlayan bu yapı, batıda Liaoning bölgesindeki Hushan dağlarına kadar erişmektedir. İş gücünün büyük bir kısmını askerler ve suçluların oluşturduğu Çin Seddi'nin yapımı sırasında yaklaşık 400 bin kişinin yaşamını yitirdiği ve ölenlerin çoğunun da duvarın içine gömüldüğü gibi bazı rivayetler mevcuttur. Çin Seddi'nin yapılma tarihi M.Ö. 221 tarihine kadar dayanmaktadır. Qin Shi Huang, Çin'in ilk imparatorudur ve eski hanedanların yaptırdığı duvarları birleştirmeye bu tarihte başlamıştır. Son yapılan kısım ise Ming Hanedanı döneminde 1368-1644 yıllar arasındadır. Çin Seddi kaç yılda yapıldı noktasındaysa bu yapının 2000 yıldan uzun sürdüğünü söylemek mümkündür. Duvarın ilk kısımlarının M.Ö. 8. yüzyılda yapılmış olmasından yola çıkacak olursak Çin Seddi'nin yapımının ne kadar uzun olduğunun kanısına varabiliriz. 1644'lü yıllardan sonra yıkılan kısımların düzeltilmesi adına restorasyon çalışmaları yapılmıştır. Çin Seddi adeta bir koruma kalkanı olarak yapılmıştır. Yapılış nedenlerinden ilki askeri savunma hattı oluşturmaktı. Kuzeyli göçebe halkının saldırısına karşı yapılan bu savunma hattı yalnızca askeri amaçlara hizmet etmemiştir. Kültürler arası etkileşimin sağlanması ve duvarın her iki kısmındaki halklar arasında ekonominin canlanmasına olanak sağlamıştır. Ancak asıl amaç istilaları engelleme konusunda işlevini tam olarak yerine getirememiş olsa da İpek yolunun korumasına katkıda bulunduğundan dolayı sosyal ve ekonomik alanda dünya tarihinde sağladıklarıyla ön plana çıkmaktadır. Çin Seddi'nin yapımına Meng Tian komutasındaki ordunun Hunları kuzeye çekilmeye zorlamasının ardından başlanmıştır. Hunlar Çinler için tehlike oluşturuyordu. Ancak Çinlilerin bu duvarı yalnızca Hunlardan korktukları için yaptıklarını söylemek mümkün değildir. Çin, Qin Shi Huang'a kadar hanedanlıklardan oluşuyordu. Bu irili ufaklı hanedanlıklar hem göçebe kabilelerin istilalarını hem de birbirlerine karşı bir savunma hattı oluşturmak mecburiyetindeydi. Bu nedenle hanedanlıklar bu duvarları parça parça inşa etti. Çin ile Moğolistan arasında kalan Çin Seddi'nin birçok kaynakta Hun istilalarına karşı korunmak amacıyla yapılan bir yer olduğu belirtilse de Çin Seddi hem birbirlerinin hem de Moğollardan, Tatarlara kadar çeşitli milletlerden korunmak amacıyla yapılmıştır.
Ming Hanedanlığı çökene kadar amacına hizmet eden Çin Seddi, Milattan önce 221 yılında birleştirilmeye başlandı.